Şimdi internet aslında kullanımı 2025 yılına kadar arttı. Şimdi bu sene ilk defa bir yatay seviyelere ulaştı. Yani dünyada internet kullanımı %78'lerde. Ama bu sene artmadı mesela. Aynı seviyeye kaldı. Tabii başka bir tehlike daha var. Yani şimdi yapay zeka var. Yapay zeka ile beraber özellikle dezenformasyon noktasında büyük problemlerimiz olacak. Yani eskiden hani bir yalan haberi 10 tane doğru haberle çözüyorduk. Şimdi 200 tane doğru haberle çözemeyeceğiz. Çünkü yayılma hızı 200 kat arttı. Yani internete attığınız yalan bir haber bu sefer yapay zeka ile sorulduğu zaman önüne getiriyor. Yapay zeka anlayamıyor bunu. Yani işte bu tür problemler, yani teknoloji aslında o kadar gelişti ki kendi inanırlığını da kendisi yitirtti. Yani nasıl oldu? Sizle ilgili bir video çıktığı zaman bunun aynısını yapılabilir diye her yerde söyleyebiliyorsunuz. Yani o yüzden aslında farklı bir yere geldi. Belki de dünya tarihinde teknolojinin %95'i son bir senede bulundu. Yani %95 son bir senede bulundu. Bu çok önemli bir şey. Belki önümüzdeki şeyler çok farklı şeyler konuşacağız ama biz 100'e yakın okula gittik. Belki daha fazla okula gittik IMF'le beraber. Farkında mıyız diye çocuklarımızda internet bağımlılığını konuştuk. Şu sonuca vardık. Bağımlı çocuk yoktur. İlgisiz anne baba vardır. <coughs> Yani çocuğumuza süt içireceğim diye, bilmem ne içireceğim diye elimize cep telefonu verdiğimiz andan itibaren o gün kaybediyoruz. Yani mutlaka çocuklarımızın internette kimlerle arkadaş olduğunu, kimlerle görüştüğünü <coughs> kontrol etmeliyiz. O yüzden ailelere burada büyük görev düşüyor. Çocuklarımızın internet bağımlılığı noktasında belli sınırlar koymalı. Bu bir yasaklama değil, bunu koymak lazım artık. Yani günde bir saat, 2 saatten fazla telefon ya da internet kullanma izin vermemeli. Çünkü bundan fazlasında ne kadar çok içeride kalırsanız o kadar çok zararlı içeriğe maruz kalıyorsunuz. Ne kadar az içeride kalırsanız sadece o derslerini yapar, arkadaşlarına sosyalleşir ama onun haricindeki kısımda işte bugün ATO Başkanımız da söyledi. Çocuklarımız evde mi güvenli, sokakta mı güvenli sorusunun cevabı sokakta daha güvenli. Kimlerle arkadaş olduğunu biliriz ama evde, internette kimlerin online avcılar dediğimiz özellikle uyuşturucuya nedir çocuklarımızı sevk eden bir güruh var. Bunlar artık evler, okulların önünde simit satan uyuşturucu satıcılar yok. İnternetten pazarlanıyor. Çocuklarımızı da avlıyorlar. İşte o yüzden mümkün olunca daha kısa zamanda çocuklarımızı internette bulundurmaya çalışalım.
Teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Toplantıyla ilgili son bir cümle alalım.
Evet, ben öncelikle bugün burada buraya gelen başta siz değerli medya mensubu dostlarımıza, Ankara Ticaret Odası Başkanımız Gürsel Baran'a bu güzel ortamı bize sağladığı için, Aile Vakfı'na, İçişleri Bakanlığı Sivil Toplum İşleri Genel Müdürlüğü'ne, yani dernekler eğer sivil topluluklardan sivil toplum örgütlerine gittiyse onların sayesinde oldu. Yapmış olduğu, vermiş olduğu projelerle biz de onların sayesinde pek çok proje yaptık. Onlara çok teşekkür ederim. İnşallah yararlı sonuçlar çıkarırız.